Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni güncelleme notlarına bakacağız. Bu güncelleme Mayıs ayında orijinal sunucuda olacak. Lylia buff yedi, ikinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyede dokuz nokta sekiz saniyeden başlayıp son seviyede beş saniye kadar düşerken artık her seviyede altı saniye olacak. Böylece oyun başında da güçlü olabilecek. Büyü hasar bonusu da yüzde yüzden yüzde yüz on beşe çıkarıldı. Temel hasar da son seviyede elli arttırıldı. Ayrıca bu balon, bakın bunu büyüttükçe gittikçe güçleniyordu. Her güçlenmede yüzde otuz güçlenirken artık yüzde yirmi güçlenecek. Bunu da birazcık düşürmüşler. İşte buff yedi artık kullanırken direkt kitle kontrol etkilerinden kurtulabilecek. Bakın şimdi direkt bizi kitle kontrol etkisindeyken kullandığınızda direkt kurtulabileceksiniz. Saflaştırdan daha güzel bir etkiye sahip oldu ultisi. Kadita'nın bütün yetenekleri buff yedi. Birinci yeteneğinin ileri gidip gelme hızı ondan sekize düşürüldü. Daha yavaş gidip gelecek. Fakat mana bedeli ilk seviyelerde yirmi beş, son seviyede elli olacak şekilde her seviyede düşürüldü. İkinci yeteneğinin havaya savurma etkisinin gecikmesi bir nokta bir saniyeden sıfır nokta sekiz saniyeye düşürüldü. Daha seri havaya savurabilecek. Daha hızlı bir şekilde rakip anlamadan havaya savrulacak. Mana bedeli de yine ilk seviyelerde on beş, son seviyede kırk olacak şekilde her seviyede düşürüldü ikinci yeteneğinin. Ultisini kullanım hızı sıfır nokta yediden sıfır nokta sekize düşürüldü. Bakın direkt hemen suyun altına girebiliyor. Seri bir şekilde kullanabiliyor. Yani gidip şöyle combo yaptığınızda bunu direkt kullanabileceksiniz. Hiç hareket etmeden düşmana vurabileceksiniz. Veya da direkt düşmanın yanına gelip tak diye girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok seri bir şekilde yerin altına girebilecek yeni haliyle. Change'de düzenleme yapıldı. Ultisinin bekleme süresi ilk seviyede on iki saniye, son seviyede on saniye olacak şekilde her seviyede düşürüldü. Artık on saniye daha kısa olacak ultisinin bekleme süresi. Ve ultisinin büyü hasarı bonusu da yüzde otuz üçten yüzde yirmi bire düşürüldü. Artık daha seri kullanacak fakat büyü hasarı bonusu daha düşük olacak. Bana sorarsanız eskisine göre daha iyi olmuş arkadaşlar. Seri bir şekilde ultisini kullanabilecek. Kalea nerf yedi, pasifindeki geliştirilmiş temel saldırıların geriye itme özelliği kaldırıldı. Artık düşman kahramanları geriye doğru iteklemeyecek pasifiyle. İkinci yeteneğinin engellerden zıplayıp yere doğru çarpma etkisi de yine bunun da menzili beş birimden dört buçuk birime düşürüldü. Artık daha kısa menzilli zıplayacak. Ultisinin düşman kahramanları alıp yere çarpma etkisinin menzili de yine beş buçuk birimden beş birime düşürüldü. Bütün yetenekleri nerf yedi Kalea kahramanının. Matilda nerf yedi, ikinci yeteneğinin verdiği kalkan miktarı ilk seviyelerde aynı, son seviyede iki yüz düşürüldü. Alan içerisindeki dost kahramanları ise kazandığı kalkanın yüzde altmış kadar kalkan veriyordu. Bu da yüzde elliye düşürüldü.
Estes'te düzenleme yapılmış. Birinci yeteneğe buff yemiş. Birinci yeteneğinin ilk seviyelerde bastığı H P miktarı elli civarı düşürülmüş. Son seviyede yine aynı olacak. Herhangi bir değişiklik yok. Fakat birinci yeteneğine yeni bir etki eklemişler. Bunun yerine artık dost kahramanlarla bağlantı kurduğunda onlara yirmi ila kırk beş arasında hibrit savunma verecek arkadaşlar. Ultisinde kullanım sırasındaki ilk kullandığındaki bastığı H P miktarı birazcık düşürülmüş fakat sürekli olarak bastığı H P miktarı arttırılmış ve kendisine bastığı H P miktarı da yine arttırılmış. Glorion'da düzenleme yapıldı. Ultisini etkinleştirdiğinde tüm dost kahramanların üzerindeki iyileştirme etkisi azaltma etkilerini kaldırıyordu. Bunun yerine artık ultisini etkinleştirdiğinde tüm dost kahramanların iyileştirme etkilerini yüzde yirmi arttıracak. Yeni savaş alanı efektleri tekrardan test sunucusuna gelmiş. Bu kez farklı bir versiyonu gelmiş. Kayanın parçalanması, her fırsatta tehlike, serbest dolaşım, aceleden sel gibi modlar olacak arkadaşlar. Bunların hepsini ben tek video halinde paylaşacağım. Bir tane benzer video buldum. Bakın ben yansıttım arkadaşlar. Bu şekilde havadan uçarak gittiğiniz ve bu süre zarfında size kimse dokunamıyor. Böyle bir özellik. Bu e, serbest dolaşım olarak geçiyor. Buna benzer yeni şeyler var, efektler. Bunların hepsini düzenleyip tek video halinde yarın sizlerle paylaşmış olacağım. Şifreli oda oluşturma özelliği de Mayıs ayında orijinal sunucuda yerini alacak. Buradan hemen bir tane kimlik oluşturuyorsunuz. Daha sonra lobiye gir dediğinizde şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Tamam dediğinizde şu an zaten lobide olduğumuz için giremiyoruz. Ama farklı biri girdiğinde direkt odaya giriyor. Ve hazıra tıkladığında maça başlıyorsunuz arkadaşlar. Bütün modlarda oda kurabiliyorsunuz. Bu özellik de Mayıs ayında gelmiş olacak. Alacakaranlık zırhı buff yedi, yeni bir özellik eklendi. Canı yüzde otuzun altına düştüğünde maksimum H P'nin yüzde yirmisi kadar H P yenileyecek dört saniye içerisinde. Bakın şimdi itemimizi çıkıyoruz. Canımızı yüzde otuzun altına düşürüyoruz ve seri bir şekilde H P yenilemeye başlıyor. Bakın her saniye yüzde beş can yeniliyor ve yüzde yirmisini yenilemiş oluyor arkadaşlar dört saniye içerisinde. altmış saniyede bir de bu etki tetikleniyor. Parlayan Asa, Atlantis kargısı ve Ayaz itemleri artık can çalma etkilerini yüzde elli değil yüzde kırk düşürecek. Ares'in kemerinde düzenleme yapıldı. Fiyatı dokuz yüzden yedi yüz altına düşürüldü. Verdiği H P yedi yüz yetmişten altı yüze düşürüldü. Vahşi güç zırhı buff yedi, verdiği H P miktarı altı yüzden sekiz yüze çıkarıldı. Fiyatı iki yüz altın arttırıldı. Full siteye ulaştığındaki dayanıklılık yani kitle kontrol etkilerine karşı bağışıklık etkisi de yüzde on beşten yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Bu build'ine de Ares'in kemeri eklendi. Kıyamet kanatlarının verdiği H P miktarı altı yüzden yedi yüz elliye çıkarıldı. Uyarlanabilir saldırısı da kırktan otuza düşürüldü. Bu build'ine de Ares kemeri eklendi. Gök gürültüsü kemeri nerf yedi, verdiği H P miktarı sekiz yüzden altı yüze düşürüldü.
Lanetli Miğfer'in build'ine Ares kemeri eklendi. Ölümsüzlük buff yedi, verdiği H P miktarı sekiz yüzden sekiz yüz elliye çıkarıldı. Gardiyan Miğferi buff yedi, verdiği H P bin beş yüz elliden bin sekiz yüze çıkarıldı. Fiyatı ise üç yüz altın arttırıldı. üç tane de Ares kemeri olacak artık bu build'de. Sürat botu buff yedi. H P yenileme özelliği eklendi. Hasar almadığınız her saniye on iki H P yenileyecek. Fiyatı da yedi yüz elli altından yedi yüz altına düşürüldü. Direnç botu nerf yedi. Kitle kontrol ve yavaşlatma etkilerini yüzde otuz azaltıyordu. yüzde yirmi beşe düşürüldü. Dolaşım item olan dehşet darbesi buff yedi. Verdiği etki artık otuz saniyede değil on beş saniyede bir tetiklenecek. İyilik kutsamasından nerf yedi. Verdiği etki on saniyede değil on beş saniyede tetiklenecek artık. Midas'ın kılıcı nerf yedi. yedi yüz yetmiş artık kahraman seviyesin çarpı yetmiş kalkan verirken artık yüz yirmi çarpı kahraman seviyesi kalkan verecek. Yani oyun başında çok düşük bir kalkan verecek Midas'ın kılıcı. Aynı etkiyi büyülü kılıca da uygulamışlar. üç yüz seksen beş artı kahraman seviyesi çarpı otuz beşten kahraman seviyesi çarpı altmış olarak değiştirmişler. Kaya iksirinde düzenleme yapıldı. Kitle kontrol etkilerine karşı yüzde yirmi beş bağışıklık veriyordu. Bunun yerine artık yüzde on hasar azaltma özelliği olacak. Canlandır büyüsü nerf yedi. Dost kahramanların kalkan ve can yenileme etkilerini yüzde yirmi beş arttırırken artık yüzde yirmi arttıracak. Dayanıklılık etkisi buff yemiş, yani kitle kontrol etkilerine karşı bağışıklık veren itemler, işte direnç botu, vahşi güç zırhı gibi itemlerde var bu özellik. Bu özellik sayesinde artık düşman kahramanların sizi havaya savurma etkisini de kısaltabileceksiniz. Kadita, Zilong, Julian gibi kahramanların havaya savurma etkisini artık azaltacak dayanıklılık etkisi. Ve biliyorsunuz Saber ve Kalea'da da var bu etki. Onlar hariç arkadaşlar. All Star etkinlikleri Mayıs ayında başlayacak ve Haziran ayında devam edecek arkadaşlar. Bunun bir de kendine özgü Jurassic Park temalı haritası olacak. Burada Lord işte dinozor şeklinde olacak. Diğer orman canavarları hepsi dinozor şeklinde olacak. Bu tamamlanmamış hali olduğu için sadece Lord'un bu şekilde bakın benzer bir görseli olacak arkadaşlar orijinal sunucuya geldiğinde. Tabi bu haritayı kendiniz değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bu Jurassic Park temalı haritada oynayın, isterseniz de normal haritada oynayabilirsiniz. Yine sarı elmas etkinliği falan hepsi All Star etkinlikleri dahilinde gelecek arkadaşlar. Çok daha fazla etkinlik gelecek. Bunların hepsi test sunucusuna geldiğinde sizlerle paylaşırım. Dinozor temalı bir haritamızda dediğim gibi olacak. Bu mobların da basit böyle görsel görünümleri var. Bunları da bak yansıttım ben ekrana. Kırmızı ve mavi buff bunun gibi olacak mesela. Ortadaki Akdeniz yeşili şu muhtemelen soru işareti olan o Akdeniz yeşiline benziyor. Böyle bir haritamız olacak arkadaşlar. Dinozor böyle havaya kalkıp Tepeden vurup inecek. iki bin yirmi beş All Star etkinlikleriyle birlikte Jawhead'in yeni kostümü de bu kısma gelecek arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz elmasa Jawhead'in bu kostümünü buradan elde edebileceksiniz. Haziran ayında sezon otuz yediye geçiyoruz ve yeni kahramanımız Wu Zetian orijinal sunucuda Haziran ayında yerini alacak. Sezon sonu kostümümüz de Faramis kahramanına gelecek.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
The Purple Dragon is ready anytime.
Tek bir bakışta hepsi nişangahımda.
Yılbaşı çanları çaldığında parti başlar.
En sert dalgalar bile beni bertaraf edemez.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.